Batuhan Kaya ben. yirmi dokuz yaşındayım. Ben aslında turizm lisesi çıkışlıyım. Dolayısıyla on beş yaşından beri mutfağın içerisindeyim. Uzun zamandır olmak istediğim yerdeyim. Her şey yolunda giderse buradan önlükle beraber çıkmak istiyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şeflerim merhabalar.
Hem konuşurken hem de tavalarımız ısınabilir.
Batuhan Kaya, yirmi dokuz yaşındayım. İstanbul doğumluyum. Aslen Samsunluyum. Aşçıyım. Bir süredir profesyonel olarak aşçılık yapıyorum.
Ne kadar süredir?
Turizm lisesi çıkışlıyım şefim. Dolayısıyla on beş yaşından beri mutfağın içerisindeyim.
Yani kaç yıl oldu?
Ortalama on dört yıl oldu. yirmi dokuz yaşındayım şefim.
Oo, on dört yıldır aşçılık yapıyorsun.
Evet, bölüklü pörçüklü. Hatta sizin konferansınıza katılmıştım. Lisede gelmiştiniz.
Mengen aşçılık.
Ben İhsan Mermerci Aşçılık, Zeytinburnu.
He, burada Cevizli Bağ'da.
on dört yaşındaydım. Üç şef beraber gelmiştiniz. Oradan sizi hatırlıyorum.
O zaman bugün sen bize muhteşem bir yemek yapacaksındır bu kadar tecrübe varsa.
Umuyorum şefim. Ananas salatalı bir levrek vereceğim size. Altında kinoa, evet, altında kinoa olacak.
Ananas salatalı levrek.
Ne üzerine çalışıyorsun Batuhan? Şu an, şu anda aktif olarak çalışıyor musun?
Aktif olarak çalışıyorum şefim. Sıcak mutfak aslında benim alanım.
Hı. Pozisyon ne?
Junior demi şef çalışıyorum şefim.
Beş dakika süren başladı kardeşim. Neden bu yemeği seçtin Batuhan?
Şefim biraz aslında burada kolay bir şekilde işin içerisinden çıkmak istedim. Balık beni, beni her zaman değil ama ilk etapta neyle karşılaşacağımı bilmediğim için biraz garantiye oynamak istedim açıkçası.
Hep kolay mı seçersin?
Hardallı levreklerimi soslayıp tavada kızartacağım. Sonra da biraz tereyağıyla beraber fırına alacağım. Fırındayken tabağımı yapmaya devam edeceğim. Böyle bu şekilde ilerleyeceğim. Üzerine de
O sürdüğün sosun içine ne var?
hardal şefim, hardalı, hardalı zeytinyağıyla seyrelttim.
Sadece hardal mı? Tane hardal.
Tane hardal doğrudur şefim. Her şekilde birazcık tadının geçmesi benim için yeterli olacaktır.
Deri tarafını, deri tarafına sürüyorsun.
Evet, deri tarafını, çünkü tavada deri tarafını kızartacağım.
Peki.
Batuhan, süre çok hızlı geçiyor. O için de dikkat et yani.
Evet, farkındayım şefim. Teşekkürler.
Mehmet gördün mü? Batuhan'da birkaç tane dövme var.
Abi senin kafanda bir dövme var ya.
<laughs> Evet şefim.
Ne anlamı?
Şimdi bir tarafta good times, bir tarafta bad times yazıyor. İyi zamanlar ve kötü zamanlar olarak.
Ne var bir tarafta?
İyi zamanlar ve kötü zamanlar varmış.
O ne yaprağı üzerine koydun?
Pazı şefim, pazı yaprağını sirkede beklettim.
Pazı.
Blanch edip sirkeye beklettim. Birazcık tuz.
otuz saniye.
Biraz hızlı olman lazım.
Evet şefim.
E on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim şefim.
Kolay olduğu için bu tabağı seçtim dedin.
Ee, Evet şefim, aslında korkutmadı gözüme. Kork neyle karşılaşacağımı bilmediğim için biraz daha garanti oynamak istedim.
Genelde yapın öyle midir? Yani hep kolaya mı gidersin?
Kolaya değil ama garantici olmayı severim şefim.
O zaman istediğini başarmışsın çünkü bu garanti bir tabak. Ee, senin çıkarabileceğin bir tabak. Lezzetleri de garantili. Bir sıkıntı yok. Ciddi olarak benim eleştirebileceğim tek şey bir tık daha tuz alırdı. Kinoa salatası biraz daha tuzlu olabilirdi. Balığın pişmesi doğru. Deri çıtır değil ama zaten öyle bir kaygın olduğunu zannetmiyorum. Öyle bir şey olsa üzerine hardal sürmez. Ee, levreğin derisi rahatsız edici bir şeylik de değil. Yani olabilir, sorun değil. Çıtır olmak mecburiyetinde de değil. Ama ben ananas salatasını çok sevdim. Çok güzel bir derinlik katmış.
Teşekkür ederim şefim.
Ben böyle salatalara meyve konduğunda sadece meyve tadı gelen salataları sevmiyorum. Seninkinde hiç öyle bir şey yok yani ananas demesen arkadan bir şey geliyor ancak oradan biliyorsun. Soğanından kaçmamışsın, lezzetlerinden kaçmamışsın. Bir de en çok beğendiğim çoğu zaman bunu söylüyoruz. Balık olanı, o balık olayında birazcık asiditede eksik kalan tabaklar geliyor. Seninkinin asiditesi balığa çok yakışacak kadar derin bir asiditesi var.
Çok teşekkür ederim şefim.
Ben genel olarak tabağını beğendim ve sana evet diyorum.
Teşekkürler şefim, sağ olun.
Batuhan, şimdi biz de değerlendirmek için tabii ki de bu tabak tabii ev hanımı yaptıysa farklı bir değerlendiriyorum.
Evet şefim.
Yeni yaşlılıkta başlayan birisi yaparsa farklı değerlendiriyoruz. on iki yıllıkta bir e, şef adayı yaparsa tabii ki de farklı değerlendiriyoruz yani. Aynı tabakta olsa. Şimdi on iki yıl tecrübe olandan birisi bana tabakta çok fazla zayıfı geldi. Tabakta kendine kötü değil. Somer Şef aslında katılıyorum. Güzel bir tabak yani. Ama en yapılışta biraz da fazla kolay kaçtı. Evet yani sen burada ne olacaktınız bilmiyorsun. Ama aslında senin burada bilmemek değil. Senin burada tek amacı en iyi bir şekilde en iyi yemek yapmak yani.
Evet şefim.
En kolay değildir yani. O için de benim için bu e, sınır geçmek için yeterli değildir. Maalesef hayır diyorum yani.
Peki şefim, teşekkür ederim, sağ olun.
Ya Danilo Şef'e katılıyorum. on iki yıla göre bakarsak bir tabak var. Zaten fazla garantici olduğunu söyledin. Ya bu etap için geçer.
Teşekkür ederim şefim.
Evet diyorum.
Gel al onu kal. Şimdi mutlu olabiliyorsun.
Teşekkürler.
<laughs>
<laughs> Teşekkürler şefim. Çok sağ olun.
Gel kardeşim.
Bir tavsiye var Batuhan, burada her zaman ne yaptıysa yaptıysa her zaman yüzde yüze ver. Burada yüzde elli ilerlemezsiniz. Net bir şekilde sana söylüyorum yani. Her şey her zaman senin karşıda ne görevi gelirsen her zaman yüzde yüze ver yani.
Limanlar gemiler güvenli olsun diye yapılır. Ama gemiler limanda kalmak için yapılmazlar. Tamam mı? Gemi ol, liman olma.
Teşekkür ederim şefim.
Tamam.
Tavsiye için sağ olun.
Hadi.
Teşekkürler.